Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz.
Arkadaşlar bu videoda gördüğünüz gibi
Bölüm 5'i çekeceğiz.
Epic Mini Games. Bu arkadaşlar yapabileceğimiz Epic Mini Games bölümlerinin sonuncusu.
Arkadaşlar şimdi daire yarışı yapacağız.
Haydi geçelim ortaya. Oo, başlamış. Bas gaza, bas gaza.
Arkadaşlar en azından buna fırlayınca temelde gitmiyorsunuz.
Arkadaşlar ben şu an gazı kökledim. Kayıt noktası varmış bir çeşit. Hadi. Hayır. Hadi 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 hadi. En azından sona ulaşması gereken ilk oyuncu değil bunun kuralı.
En azından.
Orada sanırım. Evet. Burada.
Hadi ben de fırladım. O ben son saniyeyi bitirdim arkadaşlar. Bir saniye kalmıştı. Şimdi sıradaki mini oyunumuza geçelim. Arkadaşlar şimdi ezici haritasını yapacağız.
Hayır. Map'in adı ezici. Haritanın adı kalıntılar. Ezilmekten kaçmak için zeminde delikleri bul.
Yukarıda da birisi var.
Yani bunun gibi mi? Aa evet. Bakalım bir yukarı. Nerede nerede nerede?
Geliyor. Ha, ben de atladım.
Ben atlayamadım. Neredeydi ki? Aa tüh ya. Bakalım bir.
Geliyor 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 yukarıdan.
Hadi Berkay koş.
Hadi.
Hadi son saniye. Koş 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 koş. Hadi hep son saniye geçiyorsun hadi. Hadi.
Yok bu sefer ben bittim.
Aynen ya, bu sefer gitti. Hayatta evet, düşen inenler kalmış hayatta. Hadi geçelim sıradaki mini oyuna.
Arkadaşlar şimdi çöl kuraklığı yapacağız. Ben bunu biliyorum. Yerde blok kolalar olacak. Biz bunları almadığımız sürece canımız gidecek.
Bakın yanında Blocks yazıyor. Nasıl bulacaksak.
Bunlardan büyük ihtimal her yerde duracaktır. Ha bu arada arkadaşlar bunlarla stok da yapabiliyorsunuz.
Ben buradayım. Burada çıkar elbet bir tane.
Ben bir tane buldum.
Oo, can gidiyor.
İç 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 iç.
Çabuk. Hayır, kaptırdım. Bloxy.
Aa bir tane buldum.
Bloxy çabuk. Yüz yok edicim var, onu içersem. Yok olmuyor. Bloxy kola lütfen. Tam kafamı in. Ah be. Şuna bak ya. Hemen öldüm. Olmaz ki bir daha.
Arkadaşlar ben şu anda stok yapıyorum Bloxy Cola'dan.
Bakın arkadaşlar daha bir canı bile gitmedi.
Stone'u adam rahat rahat yapıyor.
Evet arkadaşlar, benim şu an bir sürü blok kolam var.
Her içmesinde de canı doluyor.
Evet.
Bu kolalardan içtikçe.
Haklısın Kaan.
Daha iki tane kolası var mesela. Hadi. Tam yanında yanında yanında.
Ben hala içiyorum. Benim susuzluğum sınırsız.
Radar nasıl gösteriyor?
Tıklıyorsun radara.
Ben de mi alsam ya radar? Gayet iyi duruyor. Dur ben de bir alayım.
Neyse arkadaşlar, sıradaki mini oyuna geçelim. Kristal temizleme yapacağız arkadaşlar.
Nerede?
Şurada.
Aha radar. Hemen alacağım bunu.
Neyse arkadaşlar, şimdi kristalleri temizleyeceğiz.
Evet güzelmiş. Herkesten önce bir tanesini al.
Ha arkadaşlar, ben bunu biliyorum. Şimdi kristal almamız lazım. Yoksa kaybediyoruz.
Orada. Hani kristal nerede?
Ha, ben bir yerde gördüm bir tane.
Aa kristal.
Ben aldım.
Ben alamadım.
Merak etme, daha zamanın var.
Nerede ki?
Ortadaki herhangi renkte kristalleri toplaman lazım.
Nerede?
Ne bileyim, sen bul onu da.
Hayda. İşe bak ya, ben hiç bulamadım. Hayır. Radarda görünür mü kristaller?
Hayır, görünmez.
Hadi ama 3 saniye kaldı. Hayır. Aman ya.
Arkadaşlar ben kazandım. Neyse şimdi geçelim sıradaki mini oyunumuza. Arkadaşlar uçurum kaosu yapacağız.
Kışta, yazın olmuyor da.
Arkadaşlar bu benim en sevdiğim haritalardan bazıları. Arkadaşlar bunlar çok eğlenceli oluyor ya.
Ve çekilmemeleri için ben böyle geçiyorum.
Şimdi arkadaşlar genelde değişecek olan.
O hep de benim geldiklerim oluyor.
Bir kişi gitti.
Arkadaşlar şu anda benim durduğumda hiçbir şey yok. Hiçbir sorun yok.
Var.
Olamaz.
Aa!
Ben gittim ya şaka yapacağım derken.
Aynen sıkıntılı.
Arkadaşlar burada baksanıza ben mağazadan meşale aldım. Bakın ne kadar küçük.
Şuna bakın arkadaşlar ya. Aslında gayet büyük görünüyor.
Büyük ateş çıkıyor. Küçük meşale.
Arkadaşlar bu arada 36 kişilerin girebildiği büyük server'a da girebilirsiniz. Buna daha az. Ama 24 seviye olup da girebiliriz tabii ki. Ama yoksa paralı. Sen Pro'da daha zor. Kazananlar 3 kişi.
Evet, geçelim şimdi sıradaki mini oyunumuza arkadaşlar.
Acaba ne olacak? Dikenli topaç.
Bunu yapmadık.
Evet arkadaşlar, kesinlikle hiçbir yerine gidemeyebiliriz. Hatta olduğumuz yerde dursak da olur. Bu çok yavaş gidiyor.
Evet, ne anladık? 2 dakikada kaçarız.
Yandalara bakalım, herkes göreyim.
Bence bu gittikçe hızlanacak. Ya da böyle çok yavaş bir şekilde kalacak.
Eğer böyle kalırsa kimse ölmez ki.
Yani. Aa, hızlanmaya başladı.
Kaç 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 kaç.
Ah, ben gittim.
Ha arkadaşlar bu arada siz de oynarken bulamadıklarınız olursa Epic Mini Games arkadaşlar videolarımızdan hemen bulabilirsiniz. Yani nasıl geçildiğini. Gittikçe hızlanıyor.
Ve ben kaybettim.
Nasıl ya? Radarda kendimizi görmüyoruz galiba.
Hayır, aslında görebiliyoruz.
Kendimizi.
Evet.
Aa evet buradayım. Çim biçme çılgınlığı. Hayır, çim biçmeyi de ne kadar sevilebilir ki?
Yani.
Map'teyiz. Çim bit ve biçiyoruz. Evet, muhteşem bir hızla biçiyoruz.
Bence o kadar da muhteşem bir hızda değil.
Direkt ben ortalı geçiyorum duble kessin diye.
Ben de.
Direkt kes kes kes, çimleri kes. Arkadaşlar hepsini kesmek üzereyiz, hadi. Hadi kesiyoruz.
Hadi. Kazandık. Bayağı da çim biçmişiz ya.
Arkadaşlar şimdi sıradaki mini oyuna geçelim. Arkadaşlar şimdi aşağı yuvarlama yapacağız.
Zirve. En kısaltılmış yol ulaş. Tamam. Hızlıca geçelim. Ne oldu? Aa! Hadi hadi hadi. Kasıyor arkadaşlar biraz. Güzel, kazandık. Neyse arkadaşlar. Hepinize bir sonraki videoya kadar güle güle.
Güle güle.